Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyor. Şimdi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, mikrofon buradan mı daha çok ses geliyor? Yani ses daha fazla buradan mı geliyor? Yoksa buradan mı geliyor? Yorumlara yazın. Hiç YouTube videolarımda yorum yazmıyor. Bu seferlik yazmayı unutmayın. O zaman başlıyoruz. Ses çıkmış olabilir. Neyse. Şimdi buradan ne seçelim? Lola çıkartmıştım. Lola'yı seçelim hadi. Şuralarda. Arkadaşlar, Mirza ile PKXD çekiyoruz ara sıra. Eğer bu şekilde abone gelmeye devam ederse belki PKXD'de bug yapabilirim sizlerle beraber. Size bir sürü bug gösterebilirim, haberiniz olsun. O zaman başlıyorum ilk maçıma. Başladım arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Hemen bildirimleri kapatalım arkadaşlar. Bu sayede hiç kimse bizi rahatsız edemez. Eğer aranızda video çekenler varsa bildirimleri de kapatmayı unutmayın. Video çeken takipçilerim de varsa. Tabii çoğu takipçim video çekiyor. Çoğusu erkek. Hadi hadi hadi. Hadi. Ah, gittim. Kopyama hemen. Aha, tamamdır. At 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 at. Hayır ya. Gel buraya. Ultra güç. Hemen yenisini açalım. Hemen Bonnie'yi de yok edelim. Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Çoğu zaman PKXD çekiyorum. Arkadaşlar, umarım 5000 abone oluruz. Biraz uzun sürebilir. Bunu ben de biliyorum ama inşallah 5000 abone oluruz. Tamam. Güzel. Efsaneviden bu arada şeyi çıkarttım. Lola çıkarttım. Nereden çıkarttım derseniz hemen bir dünya sıralamalarına, liderlik tablolarına bakın. Yerel TR tüm zamanlar hayra. Arkadaşlar, Adonis'i geçmiş ve toplam 200.000 bir kupası var. Oha. Uzaylı şöhreti olmuş.
Adonis daha güneş şöhretinde ya. Ben ama daha şöhret bile almadım arkadaşlar. Kanalımı daha 4 ay önce açtım, 300 aboneye çıkmışız. 3-4 falan. Evet, 5 ay oldu bence, 5 ay. Hemen yok, öldürelim şunları. Hadi gel. Gel seni de. Tamamdır. Aldım. Evet. Buradan da yok ediyorum. Hadi hadi hadi. Tamam. Yeni ultimi açtım. Hadi bu karakter iyi aslında da. Biraz vuruş zor. Vuruş yapmam zor. Evet, hesaplaşma. Canımı da yükselttim. Tam oldu. Bu da gelsin. Deli gibi vuruyorum ya. Evet, bundan da kazandım. Bakalım. Arkadaşlar bu arada Kazze'yi açıyorum. Yeni geldi. Ultra savaşçı. Bakın daha bu kadar karakter açacağım. En sonunda bu şöhret alacağım. Neyse. Evet, ikinciye girdik. Arkadaşlar ben bir AFK olacağım da. AFK olmayı deneyeceğim ya. Sesim çıkmayabilir, haberiniz olsun. Hayır, bekleme. Ya bu Supercell'de ne yapayım? Hayır, yok olmuşum. Hadi. Ya bir çıkış tuşu da yok. Heh, sonunda. Arkadaşlar sesim biraz kısılmış olabilir. Hastayım, iyileşme sürecine başladım.
Hayır ya. Keşke uzaklaşsaydım o alandan. Evet. Bir sürü XP gelecek. Evet. Binlerce geldi. 1000 tane. Oo. Bir 10 elmas alalım. Bir star hediyesi alalım. Hiç şey çıkmıyor ya. Efsanevi çıkmıyor. Gizemli çıkmıyor. Artık star hediyelerin değeri mi düştü acaba? Çok kötü. Şuradan da alalım. Tamam. Başka bir şey mi açmadık? Aa, star hediyesi. Ya, değeri yok arkadaşlar. Star hediyeleri ne yapalım? Buradan açalım etkinlikleri. Tek seçeceğim. Teke tek. Artık teke tek. Teke tek. Oo, neler geldi ya. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Şimdi bunun yanına mı gitsem? Heh, gel buraya. Sen uzaktan ateş edemiyorsun ki. Aha. Uzak menzilli olanları yenmek kolay. Yani yakın olanları yenmek kolay. Sıra sende Dynamike. Arkadaşlar, bu taktiği uygulayın ya. Çok güzel. Bunu vurabilir miyim? Evet, vurmam zor olacak. Çünkü Nita'nın ayısı geldi arkadan. Evet, Nita geldi. Gel buraya. Hadi. Kazandık yine. Tekrar oynuyorum. Hemen devam edelim. Bak, üzgün işaret bırakıyor. Bak, beni yenemiyor arkadaşlar, bakın. Üzgün işareti bırakıyor. Normalde alay ediyormuş gibi yapıyor ama ben onu yendim. O zaman ultimi aktifleştiriyorum ve aktifleştirdim. Tamamdır. Artık hazır.
Şuradan bir akrobasi yapacağım. Heh, tamam. Nereye gidiyor ya bu benim kopyam? Nereye gidiyor bu? Gel buraya. Dur orada. Heh, şimdi. Hayır, yendi beni. Ama neyse arkadaşlar, üçüncüyüz. Buralara da bakalım arkadaşlar. Bunu alalım. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman görüşürüz diğerki videoya.